Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Azerbaycan'da temaslarda bulundu. Bakü'de Küresel Dini Liderler Zirvesi'ne katıldı. Filistin'deki soykırıma, İsrail'in katliamlarına dikkat çekti. Ali Erbaş, toplantıya katılan din adamlarıyla Azerbaycan'ın işgalden kurtarılan Karabağ bölgesini de ziyaret etti.
Böyük zəfərdən sonra.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Azerbaycan'da düzenlenen Küresel Dini Liderler Zirvesi'nde konuştu. elli beş ülke ve otuz uluslararası teşkilattan temsilcinin katıldığı etkinlikte gündeme İsrail'in zulmünü taşıdı. Erbaş, Bakü'deki toplantıyı T R T Haber'e de değerlendirdi.
Filistin'e, Gazze'ye, orada yaşanan soykırıma, orada yaşanan katliama, işgalcilerin, işgalci İsrail'in yapmış olduğu katliamlara önce dikkati çektim. Çünkü e, tabiatın her köşesinden daha önemlisi insandır, çocuklardır, bebeklerdir, bombalar altında can veren masumlardır.
Diyanet İşleri Başkanı Bakü'de ikili görüşmeler de gerçekleştirdi.
Din eğitimi konusunda iki ülke arasında doğru dini bilgiyi gençlerimize, çocuklarımıza nasıl öğretebiliriz ve öğrettiğimiz bu bilgiyi toplumumuza, halkımıza nasıl ulaştırabiliriz? Hem Sayın Başbakan'la hem bakanlarımızla yapmış olduğumuz toplantılarda bunlara dikkat çektik.
Ali Erbaş, ziyaretinin son gününde ise Azerbaycan'ın işgalden kurtarılan Karabağ bölgesini ziyaret etti. Beraberindeki din adamlarıyla işgal dönemi tahrip edilen dini ve kültürel yapılardaki onarım, restorasyon çalışmalarını inceledi. Heyet, tamiratı tamamlanan Ağdam Mescidinde de namaz kıldı.
Allah!